But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. What? I'm an albatross.
Yeni bir günden yepyeni bir bölümden herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte haftalık programımızın ikinci bölümünde karşınızdayım. Bildiğiniz üzere yarın Ramazan. Yani yarın demeyeyim de şu an 23.33. Evet, yakında yarın olacak zaten. Şimdi niye ikinci bölümü çektim? Nedenini hemen açıklayayım. Evet, iki tane daha seri geldi. Haftalık programımız dışında bu iki seriyi şimdi size söylüyorum. Bu nedir lo? Bu nedir lo? Bizim şöyle söyleyeyim, değişik oyunları tanıtacağız bu nedir lo serisinde. Burada gördüğünüz gibi pazartesi günü yine birlikte Minecraft çekmeye devam edeceğiz ama yanında da bu nedir lo serisinden bir video çekmeyi düşünüyoruz. Salı günü Super Meat Boy devam ediyor. Evet, Best of Ramazan. Ramazan'dan bahsettim videonun başında. Şimdi Ramazan. Bildiğiniz üzere çok önemli bir bayram, dini bayram. Ve biz de bunun üzerine bir Ramazan serisi başlatmaya karar verdik. Ve işte bu da o. Ne videoları çekeceğimiz hakkında çok bir bilgi biz de bilmiyoruz sonuçta. Ve sizi mutlu etmeye çalışacağız. Çarşamba Surgeon Simulator devam. Bu nedir lo? Perşembe GTA Online. Minecraft mod tanıtımı. Minecraft mod tanıtımında Ege çekecek. Ege daha bilgili bu konuda. Ve Cuma günü City Skylines, Minecraft mod tanıtımı, Cumartesi Stranded Deep, Best of Ramazan var. Ve Mad Games Tycoon. Pazar günü de Outlast ve Bu Nedir Lo serisi gelecek. Eğer haftalık programı beğenmediyseniz yorumlarda yazın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Takipte kalın, hoşça kalın.